Ha, yapamazmışım. Siz öyle sanın. Siz abinizi tanımamışsınız. Güzel. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kadir'i aradım dükkanda dedi.
Ha.
Ne güzel yenilemişsin buraları, çok güzel olmuş.
Velayeti alırsam. E şimdi çocuğa soracaklar okulda baban ne iş yapıyor diye. O da göğsünü göre göre tamirci desin.
Bu senin. Küçük bir hediye.
Hediye mi?
Hı.
Ne var içinde?
Öyle sine bir şey işte, hoşuna gider belki.
Gider tabii de ne var içinde peki?
Açma, ben gidince aç, olur mu? Lütfen. Ben bir lavaboya gideceğim.
Gidince demedi mi? Ben söyledim hayalimi. Hadi sıra sende.
Karavan. Bizim böyle ikimizin bir karavanı olsun. Alıp başımızı gidelim bir yerlere.
Nereye gideceğiz kızım?
İkimizin de dertlerinin olmadığı bir yere. Açma demiştim.
Bunu satın aldığımız eskici adam var ya. Piyangodan para çıktı. Antikacı açtı adam.
Hadi ya.
Vallahi paraya para demiyor. O zaman dinlediğimiz şarkıcıların da en az üç beş tane çocukları oldu. Teoman vardı mesela. Adam en az on beş kere müziği bıraktı, geri döndü. Bir ben sana kavuşamadım lan Akça.
O konuya hiç girmeyelim bence. Ben kavga etmek istemiyorum çünkü.
Yok yok ben de. Sen niye verdin bana bunu?
Öyle hatıra olsun diye.
Hatıra?
Hı? Ben gideyim artık.
Sen buradayken ne gerek var ki hatıraya?
Bırak tamam, gitmem lazım.
Kızım nereye?
Bırak!
Sen bizi bırakıp nereye gideceksin? Ha? Nereye gideceksin Akça?
Affet beni olur mu?
Ne oldu be yavrum? Ha?
Yanında olamadığım için affet beni. Hasan ben birini öldürdüm. Cinayet işledim ben. Gidip teslim olacağım.
Ne? Nasıl oldu? Kimi vurdun? Söylesene lan. Bak, benim kafam almıyor. Tek tek anlat. Ne oldu? Nasıl oldu? Söyle.
Hani seni hastaneye götürdüğüm gün var ya.
Ha?
O gün işte.
Tamam.
Ben oraya gittim. Bir tane adam vardı, bir silah vardı. Orada seni direğe bağlamışlardı. Eğer ben adamı öldürmeseydim o seni öldürecekti.
Ben şimdi velayeti alırsam... Ya altı ay sonra, bir sene sonra yakalanırsam ne olacak? Nasıl hesap vereceğim ben o çocuğa? Ben yapamam onu.
İçeri geç. Yüzünü yıka, toparlan, kendine gel. Ben gidip teslim olacağım, tamam mı? Dediğimi yap Akça.
Saçmalama. Saçmalama Hasan. Dur. Hasan.
Ben işledim o cinayeti. Gidip cezam neyse çekeceğim.
Yok öyle ya ama. Sen gireceksin içeri, yatacaksın tabii rahat rahat. Ben ne yapacağım dışarıda? Dışarıda yapılacak işleri saysana sen bana bir. Efe ile ilgilen Hasan. Dükkana koş Hasan. Her görüş günü hapishaneye gel Hasan. O anan olacak Emine sittin sene kira falan ödemez. Emine ile ilgilen Hasan. İşin zoru dışarıda. Ben almayayım. Hem zaten Efe bana baba demiyor ki çocuk. Vallahi sen çıkana kadar psikopat olur o çocuk ha, ben sana söyleyeyim.
Dalga geçme.
Geçmiyorum dalga falan. O zaman şöyle yapalım, ben içeri gireyim. Baktık olmuyor. Zorlanıyorum. Sen gider suçunu itiraf edersin. Sen girersin içeri. Ya oyuncu değişikliği gibi düşün. O iş bende. Unut sen o işi.
Ya ne var ne? Niye kesiyorsun sen bizim yolumuzu? Ben her şeyi itiraf edeceğim. Dedin ya bana hayatın kayar diye hapse girersin. Benim böyle de hayatım kayıyor. Yeter artık.
Bir dakika, bir dakika. Bu sana şantaj mı yaptı?
Cinayet minayet yok. Bunların hepsi benim kurmacamdı. Akça hapse girerse, yani hapse girmekten korkarsa Efe bana kalır diye düşündüm. Hepsi.
Sen Akça'ya tuzak mı kurdun?
Ne diyorsun sen be? Sen bunların hepsini uydurdun mu? Kimse ölmedi mi şimdi? Ben kimseyi öldürmedim mi? Söylesene. Ben gecelerce uyku uyumadım be. Nefes alamadım. Nefes vicdan azabından ölecektim. Sen nasıl bir insansın?
Sen şöyle bir geçsene.
Sen çok fazla oldun artık ha.
İyi gelecekse bir tane daha vur. Efe için yine yaparım. Gerekirse oğlum için yine yaparım.
Benim oğlum lan. Bizim oğlumuz. Sok artık şunu aklına.
Sen var ya, bundan sonra bırak velayeti Efe'nin yüzünü bile göremeyeceksin. O velayeti de unut, sen kaybettin.
Akça, hemen gidip Efe'yi bu herifin evinden alalım. Hemen.
Bu sahtekarların arasında bir dakika daha tutmam zaten oğlumu.
Efendim şöyle.
Ali Kemal, Efe kayıp yok.
Ne?
Odasında yok, bahçede yok, sokaklara baktık yok. Ali Kemal duyuyor musun beni? Ali Kemal hemen eve gelmen lazım, Ali Kemal.
Efe kaçmış. Hiçbir yerde yok.